Sinyal yok dayı. Bir türlü ulaşamadım bizimkilere.
Yunus Ağa'yı şehit ettiler. Fatihler meçhulde. Allah'ım bizi zor bir sınavdan geçiriyor Kürşat'ım.
Ne diyorsun dayı? Geçecek miyiz bu sınavı?
Geçeceğiz Kürşat'ım. Geçeceğiz. Ama bir Kürşat, bir Hasan, bir Fatih olursa geçemeyiz. Kalırız. Biz olursak, biz var ya biz, o zaman geçeriz sınavı. Binlerce yıldır neleri geçmedik ki? Ergenekon'da demirden dağı biz yırtmadık mı? Fetih'te baş eğmez kaleleri biz aşmadık mı? Atatürk'ün önderliğinde yedi düvelden bu memleketin üzerine çullanmış akbabaları dağıtmadık mı? Yine biz olursak bu memleketin üzerine çullanmış kara bulutları dağıtırız. Biz olursak geçeriz Kürşat'ım.
İnşallah dayı. İnşallah.
Fatihlerdir belki. Efendim?
Dayı ben Fuat.
Hangi inle saklanıyorsun sen Fuat köpeği?
Ne desen haklısın dayı. Ama inan beni de oyuna getirdiler. Senden başka güvenebileceğim kimse yok. Mutlaka konuşmamız lazım dayı. Anlatacaklarım çok önemli. Sırf Sinan'ı göreve geri getirebilmek için beni harcadılar. Size anlatacaklarım var dayı.
Yine dalavere çevirmediğini nereden bileceğiz?
Dayı biliyorum bana inanman zor ama ne olur inan. Bak senden başka gidebileceğim kimse kalmadı. Yaşatmazlar dayı. Öldürürler beni.
Kızılağaç köyünün aşağısındaki koruluk alana gel. Ben seni orada bulurum. Bir numara yapmaya kalkma ama.
Tamam dayı. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun ağalar. Teşekkürler. Hadi kolay gelsin.
Dayı, bu kıvraklara güven olmaz. Dikkatli olmak lazım.
Biz evvelallah yılanın dilinden de anlarız, zehrinden de. Dur bakalım göreceğiz ne istiyormuş.